Kaza gece saat sıfır üç sıralarında Karaman-Konya Karayolu'nun onuncu kilometresinde meydana geldi. Aynı istikamette seyreden Niyazi K idaresindeki kırk iki A Z N yüz otuz altı plakalı jipe arkadan gelen Ramazan Berkay Eroğlu idaresindeki sıfır altı H B G sekiz yüz doksan sekiz plakalı otomobil çarptı. Kazanın şiddetiyle jip yol kenarına ters dönerken sürücülerle kırk iki A Z N yüz otuz altı plakalı araçta yolcu olarak bulunan Hüseyin D yaralandı. İhbar üzerine olay yerine sağlık, itfaiye, polis ve jandarma ekipleri sevk edildi. İtfaiye tarafından araçlardan çıkarılan yaralılar ambulanslarla Karaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralılardan Ramazan Berkay Eroğlu yapılan müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Diğer yaralıların sağlık durumlarının da ağır olduğu öğrenildi. Kaza nedeniyle bir süreliğine trafiğe kapanan yolun Konya-Karaman yönü araçların çekiciyle olay yerinden kaldırılmasının ardından yeniden ulaşıma açıldı.